Allah'ı en çok seven olabilmek için güçlü bir imana ihtiyaç var. Güçlü mümin gerçek manada Allah'ı sevebiliyor. O imanın alameti de yine ayetlerde var. Enfal suresi 2. ve 3. ayeti kerimede Bismillah. İnnemel mu'minûnellezîne izâ zükirallahu vecilet kulûbuhum ve izâ tuliyet aleyhim âyâtuhu zâdetum îmâne ve alâ rabbihim yetevekkelûn. Sadakallahu azim. O müminler o kimselerdir ki Allah'ın adı anıldığında yürekleri titrer buyuruluyor. Kendilerine Allah'ın ayetleri okunduğunda onların imanları artar buyuruluyor. Onlar yalnızca Rablerine güvenirler, onlar namazlarını özenle kılarlar, kendilerine verdiğimiz şeylerden de bir kısmını Allah yolunda harcarlar buyurulmaktadır. Değerli kardeşlerim, böyle bir imanın akabinde yuhibbuhum, Allah bizi sevecek. Bunun da vasıfları Kur'an-ı Kerim'de ayet ayet önümüze seriliyor. Allah kimleri seviyor? فَسَوْفَ يَأْتِ اللّٰهُ بِقَوْمٍ يُحِبُّهُمْ وَيُحِبُّونَهُ اَذِلَّةٍ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ. Allah öyle bir kavim getirecek ki Allah onları seviyor, onlar da Allah'ı severler. Müminlere karşı alçak gönüllüdürler bunlar buyuruyor. Allah Celle Celaluhu burada buyurdu ki ben mütevazi, alçak gönüllü kullarımı severim. Onlar da beni severler. Demek ki muhabbetin ilk şartı mümin mümine karşı mütevazi, alçak gönüllü ve merhametli olacak. Merhamet müminin kart vizitidir buyuruldu. Yine ikinci olarak izzetin alel kafirin, kafirlere karşı vakarlıdırlar. Küfrün karşısında eğilip bükülmeyen insanları Allah seviyor. Böyle olmaları onların gerçek aşığı olduklarının göstergesi oluyor. Zamanımızda bakıyoruz, sözde din alimi çıkıyor, Hristiyanlar da cennete girer diyor. Onların dini de kutsal dindir diyor. Bazıları hükmü ortadan kalkmış İncil'den, Tevrat'tan alıntılar yaparak dinimize yamamaya çalışıyor. Bunu da onlara şirin görünmek için yapıyor. Bazı sözde Müslümanlar müşriklerin İslam'a saldırmalarına haklılık payı veriyor. Bugün İslam'ın çizgisini bırakıp müsteşriklerin yönetim şekillerini, örflerini, söylemlerini takip etmek zillettir, eğilip bükülmektir. Allah bunları sevmez. Üçüncü olarak yücahidûne fî sebilillah, Allah yolunda cihat ederler buyuruldu. Allah din, vatan ve namus uğrunda mücadele edenleri sever. Allah bizi sever. Biz de onu gerçek manada seversek ne var?
Değerli kardeşlerim, cennet var. Cennet için de bir cihat ruhu olmak şart. Allah cennet karşılığında malı canı istiyor. Müminlerin önüne bir ticaret antlaşması koyuyor. Cennete karşılık candan, maldan fedakarlık istiyor. Tövbe suresinin 111. ayeti kerimesinde اِنَّ اللّٰهَ اشْتَرَى مِنَ الْمُؤْمِنِينَ أَنْفُسَهُمْ وَأَمْوَالَهُمْ بِأَنَّ لَهُمُ الْجَنَّةَ يُقَاتِلُونَ فِي سَبِيلِ اللّٰهِ فَيَقْتُلُونَ وَيُقْتَلُونَ اِلَى آخِرِ الْآيَةِ. Allah Teala buyurdu ki Allah kendi yolunda çarpışırken öldürülen ve öldüren müminlerin canlarını ve mallarını karşılığında cennet vermek üzere satın aldı. Bu Allah'ın Tevrat'ta, İncil'de ve Kur'an'da yer almış gerçek bir vaadidir buyurdu. Yine Cenab-ı Hak ayet-i kerimede Ya eyyühellezine amenu hel edullukum ala ticaretin tuncikum min azabin elim tu'minune billahi ve rasulihi ve tucahidune fi sebilillahi bi emvalikum ve enfusikum zalikum hayrul lekum in kuntum ta'lemun. Sadakallahu azim. Ey iman edenler, size elem verici azaptan kurtaracak bir ticaret göstereyim mi? Allah'a ve Resulüne iman ederseniz, Allah yolunda mallarınızla ve canlarınızla cihad ederseniz, bilesiniz bu sizin için çok hayırlıdır buyurdu. Demek ki böyle bir muhabbetin bir bedeli var. Bu bedel ödenecek. Hatta bu mücadele cemaat olarak, toplu olarak yapılacak. Yine ayeti kerimede اِنَّ اللّٰهَ يُحِبُّ الَّذ۪ينَ يُقَاتِلُونَ ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ صَفًّا كَأَنَّهُمْ بُنْيَانٌ مَرْصُوص. Allah kendi yolunda sağlam örülmüş bir duvar gibi kenetlenmiş saflar halinde çarpışanları sever buyuruldu Saf suresinde. Ve lâ yehâfûne levmete lâim. Dördüncü olarak kınayanın kınamasından korkmazlar. İslam'ı korkmadan kim ne diyecek diye çekinmeden yaşayanları Allah sever. Kafirin işi kınamak, gericiler, yobazlar vesaire bunlar bizim memleketimizde yaşadık ve hala yaşadığımız şeyler. Asıl kınanması gerekenler onlar. Bugün İslam'ın dışındaki milletler adeta cahiliye devrinde yaşıyorlar. İçki, zina, cana kıyma, her melaneti işliyorlar. Bir mümin bunları yapamaz. Çünkü İslam yasası bunların hepsine karşıdır. Bunları delalet sayar. Delalette olanların yeri de cehennemdir. Beşinci olarak vallahu yuhibbu sabirin, Allah sabredenleri seviyor. Ayeti kerimede Cenab-ı Mevla mealen buyurdular ki, nice peygamberler vardır ki onunla birlikte birçok Allah erleri savaştılar. Allah yolunda başlarına gelenlerden ötürü gevşemediler, yılmadılar, boyun eğmediler. Allah sabredenleri sever. Vallahu yuhibbus sabirin. Ezalara, cefalara sabır gerekiyor değerli kardeşler. Sabır üç tür buyruluyor. Musibetlere karşı sabır. Ya Rabbi sendendir, hikmetini sen bilirsin. İkincisi kullukta sabır, ibadetleri de ihmal etmeme. Orada azim ve sabır gerekiyor.
Toplumun tahriklerine karşı sabır, günah işlememekte sabır gerekiyor. Velhasıl bu farzların, zahiri farzların, batini farzların ifasında sabır gerekiyor. Yine bunun zıttında zahiri günahlar var. Kumar, içki, zina, hırsızlık, şu bu. Bunun yanında da batini günahlar var. Fakat batini günahlara günümüzde çok dikkat edilmiyor. Bu batini günahların en başında gurur, kibir geliyor. İsra suresinde yeryüzünde böbürlenerek yürüme buyuruldu 37. ayet-i kerimesinde. Velhasıl kibirlinin yeri cehennemde, kökü de yine cehennemden gelen bir hadise, ağır bir bedel var. İblis bu kibrinden dolayı isyan etti. Belam bin Baura salih bir kuldu, o da nefsani arzusuna meyletti. Araf suresinde bildirildiği üzere o da helak oldu gitti. Karun, Tevrat'ı en iyi bilen, tefsir edenlerden biriydi. Hazreti Musa aleyhisselamın akrabasıydı. O da kazandığını, kendi gücünden kazandığını vehmetti. Yine Hazreti Musa aleyhisselama tavır koydu. İftiraya kadar gitti. Cenab-ı Hak onun güvendiği, sığındığı barınağı, sığınağı, servetiyle beraber yerin dibine gömdü kardeşler. Velhasıl bu kibir, Allah korusun çok facia bir hadise. Onun için Cenab-ı Hak ben istemiyor, daima kul sen ya Rabbi, sen ya Rabbi, sen ya Rabbi istiyor. Ben yaptım, ben ettim, ben becerdim yok. Ya Rabbi sen lütfettin, sen ihsan ettin, kulun dili hep bu şekilde olacak. Diğer bir haram haset değerli kardeşlerim. Cenab-ı Hak Nisa suresinde yoksa onlar Allah'ın lütfundan verdiği şeyler için insanları kıskanıyorlar mı buyuruldu Nisa suresi 54. ayet-i kerimesinde. Hale razı olabilmek. Niye haset ediyorsun? Taksimi ilahi, belki heves ettiğin sende olsaydı seni o felakete götürecekti. Gaybı biliyor musun? Onun için en mühim Cenab-ı Hakk'ın verdiği nimetlere teşekkür edası içinde olabilmek. Yine öfke, bütün cinayetlerin, kötülüklerin başı öfke. Cenab-ı Hak ne buyuruyor? O takva sahipleri bollukta ve darlıkta Allah için harcarlar, gayızlarını, öfkelerini yutarlar buyuruyor Ali İmran 134. ayet-i kerimesinde. Öfkeni yutacaksın. Ondan sonra öfkelendiğin kimseyi affedeceksin. İnsanları affederler. Allah muhsinleri sever buyurdu Cenab-ı Mevla. Riya, Cenab-ı Hakk'a mütekebbirlik sıfatına ortaklık istemiyor. İbadette bir ortak olmayacak. Hasbeten lillah olacak. Riya olmayacak. Sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Ben sizin puta tapmanızdan endişe etmiyorum buyuruyor. Fakat sizin diyor riyaya kaçmanızdan endişem var buyuruyor. Onun için bütün yapılan güzellikler mahfi, yani gizli olacak. Diğer bir günah cimrilik. Cenab-ı Hak asla istemiyor cimriliği. Yani kimin malını kimden saklıyorsun? Allah sana verdiği bir emanet, cimriliği asla istemiyor. Siz hayra ne harcarsanız Allah onun yerine yenisini verir buyurdu Sebe suresinde. Amenna ve saddakna.